Emselhum fî zâlike zemanil müdâhinu. O zaman en şerefli insanlar kim olacak diyor biliyor musun? En şerefli insanlar diyor. Günahları görüp de neme lazım diyenler olacak diyor. Bak şu anda hocalar içinde hangi hoca daha iyi dedikleri zaman hemen hangi hocalar beğeniliyor? Bu hoca çok iyi bir hoca. Niye? Bir kere namaz kıl demez. Karın niye açık demez. Ben içki içerim o da oturur masada. O hocalar methedilmiyor mu? Hatta bizim içimizde bile en takva cemaat diyelim dünyada biziz. Hakikaten de öyleyiz. Bizim içimizde bile hangi hocalar methediliyor? Hangi hoca keskin konuşuyorsa methedilmiyor? Falan zat diyor, kendi halinde mübarek, hiçbir şeye karışmaz Evliyaullah'tan diyor. Ulan hiçbir şeye karışmayan eşkıya Allah'tan olur be. Millet günah işleyecek, helal haram dümdüz gidecek, o da dilini yutmuş bilgi böyle oturacak camide, sabaha kadar teheccüd kılacak. Bu mudur en şereflisi? Bela bir geldi mi, ne anlattım sen başında? Yuşa Aleyhisselam'ın kıssasını geçen, melekler şaşırdı gidilen adreste. Ya Rabbi sabaha kadar teheccüd kılıyorlar, hep dostlarım burada, burayı mı batıracağız? İbdeû bihim, onlardan başlayın dedi. Neden? Vaaz yok, konuşmuyor, iyiliği emretmiyor, kötülükten nehyetmiyor, risk almıyor, risk almıyor, tehlike üzerine çekmiyor. Bana ne diyor, neme lazım diyor, evime camime diyor. İşte o zaman en şereflileri ya acılık yapan neme lazımcılık yapanlar olacak diyor. Ben şaşmıyorum. Dışarıdakilere şaşmıyorum. Dışarıdakiler acayip. Adam tabii ki en sapık hocayı beğenir. Ona baş açıklık da serbest, namaz kılmasan da cennete girersin, içki de iç diyen hocayı severler, onu demiyorum. Ben en takva cemaatlardan bahsediyorum. Onların içerisinde bile bir konu açıldığı zaman birisi de kes, gıybet ediyorsunuz kardeşim, haramdır, beni de ortak etmeyin, kapat gıybeti dese bir hoca efendi, bak o hocayı seviyor mu kimse? Bütün takva insanlar bilecekler, bu çok kaba, çok şey, adab-ı muaşeret yok, milleti bozuyor. Ne yapacak kardeşim? Sen gıybet ediyorsun, herkesi batırdın, zinadan beter günah. Sus diyor sana hoca efendi. Allah razı olsun, öyle hoca bulsam da ben elini öpeyim. Ama işte sevilmiyor. Sevilmiyor. Doğruyu söyleyen kovuluyor. Allah bizi adaletten ayırmasın. Allah bizi doğru bildiğimizi söylemekten ayırmasın. Evet. Onun için bu hadis-i şerifler bize bir ibret oluyor.